Merhaba arkadaşlar, uzun bir süredir çekmek istediğim bir video ile karşınızdayım. Timemore'un değirmenleriyle ilgili konuşacağız. Ee, bunlar yaklaşık üç dört haftadır benimle beraber e, deneme şansım oldu. Hani deneyimli olarak e, şey yapacağız. Hani böyle ilk görüş gibi değil de e, deneyim olarak sizinle paylaşacağım. E, hani üç tane modelleri var. E, aslında iki tanesi öğütüm olarak aynı diyebilirim. Bu birazcık farklı, bahsedeceğiz şimdi kendisinden. Neden bu videoyu bu kadar çok çekmek istediğime gelelim. E, biliyorsunuz hani bizim üst segment dediğimiz yerde işte Comandante ve Kinu gibi değirmenler var ama alt segmentte de hani e, birazcık daha uygun olan segmentte de çok çok iyi değirmenler yok. Yani Sözen tarzı, işte Arzum Bean Gourmet tarzı veya işte Hario'nun seramik börlü değirmenlerine kaymak zorunda kalıyorsunuz. Hani arada büyük bir boşluk vardı aslında. E, bu boşluğu dolduran bir segment oldu diyebilirim bu. E, isterseniz yavaş yavaş değirmenlerden bahsedelim. E, öncelikle e, gövdelerinin e, te, yekpare alüminyumdan C N C ile oyulduğunu e, söylüyorlar. Eskiden vardı ya alüminyum ibrikler <laughs> falan, o ayarda bir şey değil. E, sert bir alüminyumdan bahsediyoruz. Çok şey değil yani. Hani alüminyum diye kendinizi kaptırmayın. Alüminyumla ilgili benim e, çekincem, biliyorsunuz gıdaya çok uyumlu bir materyal değil. O yüzden zaten artık çok fazla kullanılmıyor gıda sektöründe. Ama bunun dışında bir kaplama var. E, o gıda uyumlu bir kaplama. Onun sayesinde aslında çok büyük bir problem yaşamadan bu işi e, çözmüşler diyebilirim. Kaplamaya ayrıca geleceğim. E, şimdi üç model var. Neden üç model var? E, öncelikle burada C iki dediğimiz bir model var. Bu birazcık daha ucuz olsun diye bazı aksamları plastik olarak düşünülmüş. E, buradaki en büyük handikap da aslında iki tane rulmanı tutan e, kolların plastik olması. Ben bunu çok sağlıklı bulmuyorum. Hani çok şanslıysanız e, bunu aldığınızda size düzgün kalibre halde bir değirmen geldiyse onu değirmeni çok zorlamadan <laughs> kullanırsanız uzun bir süre aslında iyi bir öğütüm elde edebilirsiniz ama plastik malzeme sonuçta bir yerden sonra bir yorgunluk olacaktır diye düşünüyorum. E, bu da öğütüm kalitenize kötü şekilde etki edecektir. Yani börün e, hizalanması değişeceği için. E, ama fiyat olarak e, hepsinden daha ucuz bir fiyatı var tabii ki. Yani şimdi fiyatı söyleyeyim, video sonra izlenir falan diye şey yapmıyorum. Ben e, linklerini aşağı koyarım. Siz gidip bakarsınız. E, bu arada bunları kendi sitemizde de satacağız. E, hatta koydum zaten. E, Linklerden gidip bakabilirsiniz bu ürünlere. Yani C iki aslında dediğim gibi eğer düzgün e, kalibre halde elinize geldiyse e, ve bütçeniz de gerçekten kısıtlıysa kullanılabilir bir değirmen bence. Çok kötü öğüttüğünü söyleyemem. Yani ben şanslı olanlardanım sanırım. E, yani salgısı bayağı az bir değirmen bu. Ama dediğim gibi yani çok ince ayarda zorlayarak öğütürseniz bu plastik parçalar birazcık etkilenebilir gibi geliyor bana. E, seçenek işi tabii size kalmış. Şimdi burada Slim denilen model ve Nano denilen model var. Bunların iç mekanizmaları aslında aynı diyebilirim. E, farklılıkları boyutları olacaktır. Yani buradaki genişlikleri vesaireleri, her şeyleri aynı bunların aslında. E, Nano birazcık daha kısa ve böyle bir e, aparatı var. E, katlanabilir bir kolu var. Şimdi ağırlık olarak tabii ki bu bundan daha ağır e, diyebilirim şey olarak, gövde ağırlığı olarak. Zaten Nano'nun hedeflemeye çalıştığı olay da birazcık seyahate uygunluk kısmı. Ee, yani hem katlanabilir bir kolunun olması bu şekilde hem de e, boyutlarının çok ufak olması seyahat için çok çok uygun hale getiriyor. Tabii burada kapasitede bayağı bir düşüş var. Ee, yani sitesinde on beş gram öğütebildiği yazıyor ama ben e, içine koyduğunuz çekirdeğin yoğunluğu vesairesini de düşünerek e, aslında direkt on beş gram demek çok mantıklı olmaz. E, yani Etiyopya çekirdeği, natural proses Etiyopya çekirdeğinde ben on yedi on sekiz gramları çıkabildim bu değirmenle. Yani tek kişi için aslında çok yeterli bir değirmen diyebiliriz. Eğer seyahat ediyorsanız ve çok ağır bir değirmen taşımak istemiyorsanız e, bu sizin için çok çok uygun bir değirmen. Üst segmenti düşünürseniz eğer e, işte Comandantemiz var burada. Yani yan yana koyduğumuzda zaten kapladıkları yerleri görebilirsiniz. Comandante'nin ağırlığı altı yüz on gram gibi bir şeydi yanlış hatırlamıyorsam. E, Nano'nunki de üç yüz altmış küsür bir ağırlıkta. Yani yarı yarıya ağırlık olarak e, aslında şey hafif diyebiliriz. Yani arada üç yüz gram var, niye bu kadar geyik yapıyorsun denebilir. E, bunu çok uzun süre sırtında ağır yükle yürümemiş <laughs> arkadaşlar yapacaktır büyük ihtimal. E, bu yürüyüşü yapan arkadaşlar o üç yüz gramın ne kadar değerli olduğunu farkındalar. Onlara <laughs> selam olsun buradan. E, yani sırtınızda bir on beş yirmi kilo çanta varken oradan bir üç yüz gram çıkarmak, çıkarmak çok çok büyük bir aslında yük sırtınızdan kaldırıyor. E, o bakımdan hafiflik olarak şey, tabii ki hacim olarak e, dalga mı geçiyorsun <laughs> diyebilirsin. Yani Comandante'de iki, iki kişilik kahveyi çok çok rahat öğütebilirsiniz ama burada da iki tur yaparsınız. Hani e, bir seyahat söz konusuysa veya bir kampa gidiyorsanız zaten oradaki olay birazcık hayatı yavaşlatmak olduğu için çok da aceleye gerek yok. Hani iki kere de öğütün, e, ama öğütün yani. Öğüttükten sonra.
Ee, şimdi bunların başka özellikleri de var tabii ki. Benim beğendiğim bir olayı anlatayım size. Çok güzel düşünülmüş bir olay. Burada Comandante de olsun. Yani üst segmentte Türkiye'de Comandante olduğu için ben Comandante ile karşılaştırıyorum şu anda. Bunlar kullanımla ilgili şeyler bu arada. Öğütümle ilgili ayrıca konuşacağım. Ee, kullanımla ilgili şeyleri karşılaştırıyorum. Şu e, rulmanları tutan destek kollarının birazcık daha içeride olması aslında çok iyi olmuş. Yani içeriye kahve dökerken etrafa saçılma, dökülme, yani direkt ters çevirip direkt ters çevirip içine koyabilirsiniz tabii ki ama Comandante kullananlar biliyordur. Buradaki boşluğun içine ufak çekirdekler kaçıyor. Çıkartırken de birazcık <laughs> uğraşıyorsunuz. O yüzden ben e, boşluğa yan dökerek, yani şu şekilde kahve koymayı tercih ediyorum içeriye. E, bu değirmende zaten içeriye sıkışacak bir durum yok ama e, bu kollar da aşağıda olduğu için aslında etrafa birazcık daha az e, kahve sıçrama durumu söz konusu. Ve e, popcorn etkisine de bence birazcık faydası var birazcık daha aşağıda olmasının. Bana öyle hissettirdi yani. E, yine Comandante kullananlar biliyordur. Sonda kalan birkaç çekirdeği öğütmeniz birazcık uzun bir zaman alıyor. Bu değirmenlerde daha kısa sürüyor. Tabii burada e, formun dar olması da etkili. E, burr yapısı vesaire, bunların hepsinin büyük bir etkisi var tabii ki ama o popcorn etkisi bu değirmenlerde birazcık daha az e, Comandante'ye göre. O sonda kalan birkaç tane çekirdeği öğüteceğim diye kendinizi <laughs> kaybetmiyorsunuz. Şimdi bunun dışında e, yine C ikiye dönelim. Birazcık böyle gitgelli yapıyorum ki hani bütün grubu bir anda görmüş olun diye. Dediğim gibi birazcık daha fiyatı ucuz tutabilmek için bazı parçaları plastik yapmışlar. Bunlardan e, birisi işte bu üstteki koruyucu kapak ve e, buradaki sap kısmı plastik. İçerideki destek kollarının dışında. Bu iki modelde ikisi de şey, e, şurası yine alüminyum bir parça, e, C N C işlenmiş. Bu da yine alüminyum bir parça. Sapları da e, cevize benziyor buradan. Ahşap yani. E, yine şeye dönelim, Comandante'ye. Comandante'nin üst kısmı e, plexiglass tarzında bir parça. Yani plastik aslında yine bunun gibi. Şimdi ben genel olarak hani hangisini daha çok sevdin diye soracak olursanız ben Nano'yu çok sevdim bu üçü arasında. Yani öğütüm kalitelerinden birazcık bahsedelim. Yani öğütüm kalitelerini direkt olarak bununla karşılaştırmak istemem. Çünkü bunlar çok yeni değirmenler. E, Comandante'yi kullanı yaklaşık bir sene, bir buçuk sene falan oldu. Comandante haksızlık olabilir o tarafta biraz. E, çünkü bölü birazcık daha eski olacaktır. E, öğütüm kalitesi pour over için kullanacaksanız aslında baya baya iyi. Yani şaka maka gayet güzel öğütüyor bence. Ben beğendim ya, beni tatmin etti açıkçası. Bir süre evde kullandım bu değirmeni.
E, ama espresso tarafında e, yani kendilerinin önerdikleri bir espresso aralığı var ama o tıklar arasında geçerken e, espresso makinesinde çok büyük atlamalar yapıyor. Yani bir tık atıyorsunuz üç saniye falan atlıyor bu tarafta. Bilmiyorum anlatabildim. Yani çok böyle espresso konusunda ben abi attığımı vurmak istiyorum kafasında bir yapınız varsa bu değirmenler sizin için uygun değil. Yani espresso için e, o şekilde kullanacaksanız çok önermiyorum. Hani kullanırsınız, şöyle yaparsınız. Yakala, istediğiniz saniyeyi yakalayamıyorsanız birazcık dozla oynarsınız ama bu çıkardığınız extraction'ı tabii ki etkileyecektir sonunda. Ama o saniyelere ulaşabilirsiniz dozla oynayarak. Hani on sekiz gram şu kadar klikte öğütüyorum, şu geliyor. E birazcık dozdan kısarak belki o hedefe ulaşabilirsiniz. Ama birebir böyle net ince ayarlar istiyorsanız bu değirmenler espresso için kesinlikle uygun değil. Tavsiye etmem yani o bakımdan. Ee, ama işini bilen adam bir şekilde <laughs> öğütür espresso içinde. Ee, şimdi dış kaplamalarıyla ilgili konuşmak istiyorum bir de. Ee, dediğim gibi alüminyum bir gövde var. Üstüne bir e, kaplama yapılmış. Bu kaplama tabi bu arada alüminyumda bir şey var. Ne, nasıl söyleyebilirim? Bir desen olayı var. Bu baklava deseni gibi. Bu görüntü olarak çok hoş dursa da, yani premium bir şey gibi dursa da aslında sizin kavrayışınızı çok iyi etkiliyor. Yani öğütümde aslında sizin kavramanız da çok önemli. Yani Comandante yine kullananlar biliyorlardır. Benim elimin ölçüsü medium beden olarak geçiyor. Yani parmaklarım buluşmuyor burada ve hafif terleyen de bir eliniz varsa zaten bu kaymaya başlıyor. Yani bir süre sonra çok sert bir çekirdek öğütüyorsanız veya espresso Türk kahvesi gibi bir şey öğütüyorsanız bu elinizde kaymaya başlıyor. Hatta işte bileklik, bilek bantları vesaireler takarak veya işte üstüne bir kılıf daha geçirerek insanlar kaymasını engelliyor ama çok şey değil yani öğütüm konforu olarak Comandante çok iyi değil bence bu değirmenlerin yanında. Birincisi gövdelerin formları çok dar. Yani bir parmağım tamamen kapatıyor, hatta birazcık geçebiliyor bile. E, dar olduğu için formları. Aynı şekilde e, C iki de daha kalın bir forma sahip ama parmağın birleşebiliyor e, arkasında. Yani kavrayışım çok çok daha iyi. Aynı zamanda kaymayı engelleyici bu desenler var. Hani burayı tam olarak kavradığınız zaman bu değirmen elinizden kayması mümkün değil gibi bir şey. Elinizi zımpara atmanız lazım. O kadar sert de bir çekirdek yok zaten. Ee, bu dışındaki yüzeyi ben o yüzden çok beğendim. Hani öğütüm rahatlığı gerçekten iyi. Ee, öğütüm rahatlığında şöyle bir şey var. Bu iki değirmende özellikle. Hani bunda birazcık daha az hissediyorsunuz şu kıvrımlı sap formu yüzünden ama e, Nano'da şey var. E, yani biliyorsunuz şu çıkıyor. Mıknatıslı bir yapısı var. Eğer yeni aldıysanız ve alışkın değilseniz arada bu çıkıp elinizde kalıyor bu şekilde ama hani hafif aşağı bastırarak öğütürseniz, hani iki gün falan yaşadım ben, sonrasında e, hiç böyle öğütürken bu elimden çıkıp böyle sap, sapı elimde kalmadı açıkçası. E, başlangıçta yaşayacaksınız ama sonra çok büyük bir problem olmayacak. E, alırsanız eğer bu değirmenleri.
Şimdi dediğim gibi bu espresso kısmında sizi çok mutlu etmeyecektir ince ayar olarak ama işte medium form dediğimiz pour over'lar ya da moka pot da aslında başarılı diyebilirim. E, pour over'lar, işte V altmışlar, Chemex'ler, kalite, kaliteler bunlar e, çok çok rahat işinizi görecektir fazlasıyla. Yani fiyatlarına göre aslında e, performansları iyi diyebilirim. E, ayar kısmı burada gördüğünüz gibi e, yani Comandante ve benzeri değirmenlerde olduğu gibi alttan klikle ayarlıyorsunuz. Yani e, bu sap dışarıdayken tabii ki çalışmıyor ama taktıktan sonra sapını tutup buradan işte kalın ve inceye doğru kliklerle e, ayarlama yapabiliyorsunuz. Bu çok böyle innovatif bir teknoloji değil. <laughs> Gayet standart artık diyebilirim bu tür değirmenlerde. E, içeride paslanmaz çelik börler var. E, bunun bir versiyonunda da titanyum kaplama. Yani bunları aslında titanyum kaplama olarak da alabiliyorsunuz. Türkiye'de yok sanırım, tam emin değilim ama e, titanyum kaplama börler de mevcut. Yani bör dışında içinde kullandıkları e, rulmanların kalitesi de yani şu anda iyi hissettiriyor bana. E, yani şey olarak tabii uzun kullanımda e, ne getirir bir bakmak lazım ama ben bunu e, oğluma verdim. <laughs> O böyle değirmenlerle oynamayı falan seviyor. E, birazcık işkence yaptı kendisine <laughs> diyebilirim. Hatta dışarıda işte düşmelerden kaynaklı ve şeylerden, işte sürtmelerden, şunlardan bunlardan kaynaklı hafif boyasında hafif aşınmalar da var. E, yani bunlar dış taraftaki şeyler aşınmaya çok da dayanıklı e, değil. Yani ağır kullanımdan bahsediyorum işte. Yani iki yaşında bir çocuğun elinde oyuncak olarak kullandığını düşünürseniz e, bu çok da şey değil, kalıcı değil. Tabii iç taraf e, zarar görmediği sürece bence dışın şey olması çok da önemli değil. E, çok dert etmenize gerek yok. Tabii burada sağlamlık olarak yani paslanmaz çelik gövdeyle karşılaştırmak saçma olacaktır. Paslanmaz çelik tabii ki e, şey olarak, sağlamlık olarak her zaman önde. E, ama burada işte nereden feragat ettiğiniz önemli. Yani sağlam paslanmaz çelik gövdeli bir değirmen mi istiyorsunuz, yoksa hafif olsun ama alüminyum olursa da bana uygun olur tarzında bir yaklaşımınız mı var? Dediğim gibi bunlar ara form değirmenler. Hani bir Comandante'nin performansını bekleyemezsiniz burada, hani öğütüm olarak veya e, sağlamlık olarak, ama e, fiyat performans olarak ben şeyim yani bayağı pozitifim bu değirmenlere. E, onun dışında Nano'da beğendiğim başka bir özellik var. Göstereyim onu da. Emektar Aeropress.
Çok iyi değil mi? Ya bunun için düşünmüşler zaten sanırım e, tasarlarken. Yani Aeropress'in içine çok rahatlıkla girebiliyor. Taşırken daha da az yer kaplıyor. Yani çantanızda vesaire yine doğaya vesaire gidecekseniz e, Aeropress'in içine koyarak da taşıyabilirsiniz. E, ki Aeropress bence doğada kullanılabilir. Rahat bir ekipman, hem temizlik olarak hem de yine ağırlık olarak. E, Mokopot vesaire birazcık ağır onlar çünkü. Aeropress'inizi attığınızda, yani sapını da yanına şöyle koyduğunuzda bu kadar yer kaplayan bir form var aslında karşınızda. Bu da beğendiğim bir özellik yine. Ee, yani seyahat için hangi değirmeni alayım diye sorarsanız ben direkt artık önereceğim değirmen bu olacaktır. Hani e, paranız vardır, Comandante tarafında gözünüz vardır. Ben yine de bu değirmeni tercih ederdim. Ki dediğim gibi artık yani yapacağımız seyahatlerde benim yanımda olacak değirmen bu olacak. E, hafifliği ve az yer kaplaması çok çok büyük artı. Bir e, problem de var. E, henüz bunu tabii bu anlamda test edemedim ama e, bir uçağa bineceğiniz zaman çantanın içinde bunu gördükleri zaman hani on uçuştan yedisinde e, çantanızı açtırıyorlar havaalanında ne var orada diye. Çünkü böyle kocaman paslanmaz çelik uzun bir boru var. Yani bu form olarak birazcık daha şey, hani ne derler? Yani belki yine açtırtabilirler ama on uçuştan yedisi olmaz da belki işte dördü olur, beşi olur gibi geliyor bana. Çünkü çok daha ufak bir e, yapı ve metal yoğunluğu da daha az olduğu için rengi de farklı görünecektir ekranda. E, orada kontrol eden e, memur arkadaşlara. Ama bunu çok şey yapıyorlar. Yani kahve değirmeni falan diye açıp gösteriyorsunuz. E, ondan sonra <laughs> geçittiriyorlar. Orada bir beş dakikalık kaybınız olabiliyor şeyde bazen. Ee, eğer uçakla seyahat edecekseniz ki korona yüzünden e, uzun süredir seyahat etmediğim için bunu deneyemedim dediğim gibi ama çok merak ediyorum hani ne olacak acaba diye. E, bakalım o tarafta neler karşımıza çıkacak. Ya bunlar çok saçma detaylar gibi <laughs> görünüyor ama ne bileyim. Eğer çok seyahat ediyorsanız bunları şey yapabilirsiniz. Hani bir süre o kadar çok gidip geldim ki bir yerlere artık bunu sırt çantamla değil de bavuluma koyarak filan şey yapıyordum. Hani uğraştırmasınlar beni diye. E, Çünkü birinci kapıdan geçtikten sonra bakmasalar bile ikinci kapıda kesin çantanızdaysa bakıyorlar uçağa binerken. O yüzden bavula atıyordum genelde. E, Bavulda bile sordukları oluyordu arada sırada. E, Bu o bakımdan bence daha şanslı olacaktır. Yani bu katlanabilir kol bayağı sağlam göründü ama tabii hareketli parça her zaman şeydir, sıkıntıdır bu tür şeylerde. Ama şimdilik şey, yani bunu yine oğlum oyuncak olarak böyle bayağı hani gün içinde defalarca şu şeyi yapıyor.
Ee, henüz bir problem yaşamadık şey olarak. Hafif bir şey var ama bu geldiğinde de vardı zaten şu sallantı, ama öğütümde herhangi bir sıkıntı yaşatmadığını söyleyebilirim size. Ee, bu alt kısmında yine böyle bir ufak plastik detay yapmışlar. Hani yaptığınızda yüzeye zarar vermesin diye akıllıca düşünülmüş ufak ince bir detay. Ya formu beni çok mutlu etti yani. Bilmiyorum, cebime koyabilirim aslında bunu. Ceb- cebime çok rahatlıkla sığıyor. Ee, yani cebinizde taşıyabileceğiniz ufak bir değirmen. Tek kişinin işini çok rahatlıkla görür. İki kişiyi iki kere öğütmek zorunda bırakır. Ee, biz bunda iki kişilik kahve yapıyoruz her gün e, geldiğinden beri. Ee, ben iki kere öğütüyorum. Çok da sıkıntı değil. Öğütüm hızı da şu, yani şu bir buçuk sene kullanılmış Comandante'den daha hızlı. Ee, yani hem sanırım kaldıraç kolunun şeyi işte börü birazcık daha yeni. Ee, birazcık daha derken bir buçuk sene daha yeni. Onun etkisi kesinlikle vardır. Bir de dediğim gibi sondaki o popcorn etkisinin bunda az olması öğütümü çok çok hızlandırıyor aslında. Yani bunda e, sallıyorum otuz gram kahve öğüteceğim. Bunda iki tane on beş yaparsam çok daha hızlı çıktığını söyleyebilirim. E, bana öyle geldi ya da bu börlerim çok eskidi bu tarafta. O yüzden zaten dediğim gibi burada oturup öğütüm karşılaştırması yapmak bana e, çok adil gelmiyor Comandante için. Yani sıfır bir Comandante ile yan yana yapmak lazım ama Comandante kadar da iyi sonuç vereceğini düşünmüyorum. Ama dediğim gibi e, yarı fiyatından da birazcık daha aşağıda olan fiyat olarak bir değirmen için bence gayet performanslı yetiyor. Buraya da öğütülmüş bir şeyleri koyarım. E, kontrol ederseniz. E, yani dediğim gibi bütçeyle sıkıntınız varsa C iki gayet kullanılabilir bir ara form ama e, çok seyahat ediyorum. Ben bu değirmeni yanımda çantada taşımak için alıyorum. Yani mobil bir değirmen bu derseniz kesinlikle Nano. Ama ben evde öğütüm yapıyorum ve güzel öğütsün istiyorum, uzun sürede dayansın istiyorum derseniz e, Slim modeli bence doğru seçenek olacaktır. Hem öğütüm kapasitesi daha farklı. Zaten şeyleri aynı, dediğim gibi öğütme mekanizmaları birebir aynı. E, onun dışında formu bundan daha büyük ama evde çok da önemli değil bu. Bunların yanında tabii şeyleri de geliyor. İşte güzel keseleri var saklamak için. Şimdi çıkarmadım ama e, işte keselerine falan da koyup saklayabiliyorsunuz e, taşırken vesaire. E, ama taşıma kısmında kesinlikle Nano'ya, yani çok beni çok mutlu etti. Bilmiyorum, böyle çok sevimli ve <laughs> küçük bir şey böyle ufak. Ee, ve dediğim gibi kavramaları, bu iki modelin özellikle kavraması çok iyi. Hani elinizden kaymak gibi bir şey söz konusu değil. Çok rahat öğütüyorsunuz. Hani öğütümde birazcık onun da etkisi var. Çünkü Comandante'yi biraz arada elinizde düzeltmeniz gerekiyor. Çünkü kayıyor alet elinizde. Bunlarda öyle bir problem yok. Ee, Ya ben bunları beğendim ya. Hani şurada ufak bir zedelenme var. Ee, bizimki fırlatmıştı şeyi. Yani alüminyum hafif büküldü burada. Ee, ama kullanımla ilgili bir sıkıntı yok. Yani fırlatmayın. <laughs> Ee, yani dediğim gibi paslanmaz çelik kadar kuvvetli. Ha şey var. Ondan bahsetmeyi unuttum. Alışmanız gereken bir şey var. Buradaki e, hani şöyle dümdüz koymazsanız, hafif bir eğim bile yapsanız e, oturmuyor yerine. E, şeyleri, yivleri birazcık ince yapılmış. Onunla ilgili aslında. Komandantenin yivleri daha kalın. Hani her türlü yakalıyor gireceği yeri. Bunda ama e, hafif bir şey yaptığınızda, hafif bir yamukluk olduğunda tutmuyor. Ama e, zamanla çok rahat alışılabilen bir şey bu da. Çok dert etmenize gerek yok. Başlangıçta ben niye girmiyor abi falan diye kafayı yersiniz. E, bir süre sonra otomatik olarak refleks dümdüz sokuyorsunuz. O da yakalıyor dişi. Bir problem yaşanmıyor yani. İlk geldiğinde birazcık kıl olmuştum da şu anda gördüğünüz gibi çok da problem değil. Ee, onun dışında başka bir şey geliyor mu aklıma diye düşünüyorum. Gelmiyor. Sizin sormak istediğiniz başka bir şey varsa bu değirmenlerle ilgili e, lütfen sormaktan çekinmeyin. Yani deneyebileceğim bir şey varsa. Dediğim gibi öğütüm testi yapmayı düşünmüyorum. Çünkü şey değil, hani Comandante tam performansında değil. E, belki yeni bir Comandante bir şekilde ayarlayıp şey yapılabilir. Togay'dan isteyip e, orada bir test yapılabilir ama yani bu işin sonunda fincandaki kahvenin e, içim kalitesi önemli olduğu için yani e, düzgün bir kahve çıkarıyorsa sonunda bence okeydir. Düzgün bir kahve çıkarıyor arkadaşlar bu. Yani bu birazcık daha şey ama bu ikisi e, gayet güzel kahveler çıkarıyor. Tekrarlıyorum, espresso için alacaksanız bence çok tercih etmeyin. Eğer hani dozla ayarlarım vesaire demiyorsanız eğer e, çok ince ayar yapamıyorsunuz. E, onu söyleyeyim. Yani bir diş birkaç saniye atabiliyor. Hani ben bir saniye tutturacağım falan diye bulaşmayın hiç. <laughs> O kafadaysanız hiç bulaşmayın. Ee, onun dışında yani pour over'da vesaire gayet başarılı buldum ben. Ee, dediğim gibi Nano'yu evde kullanıyorum ee, birkaç haftadır. Ee, hani Comandante'yi aratmadı diyebilirim aslında öğütüm kalitesi olarak. Belki ufak bir hani ne derler tatlılık da var. Çok çok ufak. Hani bilmeyen bir adamın hissedebileceği bir şey değil, farklılık değil bence. Ee, düzgün ayarını yapıp demlemenizi yaptıktan sonra gayet başarılı sonuçlar alabilirsiniz bu iki değirmende. Ee, C iki dediğim gibi şans işi, eğer düzgün kalibre geldiyse ve siz zorlamadıysanız o değirmenin plastik parçalarını, bundan da çok iyi sonuçlar alabilirsiniz ama dediğim gibi onu dikkat edin. Hani ben aldım böyle oldu <laughs> yapmayın sonra. Ee, yani fabrikadan Düzgün gelir mi gelmez mi birazcık gerçekten bu tür değirmenlerde bu şans işi. Arzum'da da oldu. İlk çıkan seride e, bir fabrikasyon hata, aslında direkt fabrikasyon bir hataydı. Sanırım onu düzelttiler. Yani düzelttiklerini söylüyorlar. Ama yine de plastik parçalı olan e, ekipmanlarda bu tür problemler her zaman yaşanır. E, birazcık şans işi. Hani deneyip alma şansınız da olmadığı için e, birazcık şey oluyor. Ama dediğim gibi aldığınızda çok iyi öğütebilir. Siz çok işte ne bileyim bir tane Etiyopya Heirloom varyetesi çok yoğun bir çekirdeği atarsınız açık kavrulmuş ve onu Türk kahvesi öğütmeye çalışırsınız bunda. O zaman büyük ihtimal o plastikler yerinden oynayacaktır. <laughs> Yani yine pour over tarzı şeylere düşünebilirsiniz bunu. Çok çok ince öğütümleri tavsiye etmiyorum. Çünkü değirmeni normalden daha çok zorluyorsunuz ve plastik parçalar esniyorlar zamanla. Bu da e, şeyin şaftın kaymasına sebep oluyor sonunda. Yani börleri tutan e, şaftın iki tane rulman yapısı var ama e, yine de çok şey değil. Aa, rulmanlar, bak rulman demişken bahsettim mi? Bahsetmedim sanırım. Ya bunun rulmanı da çok şey geldi bana, böyle daha iyi geldi. Sa- sanırım bahsettim değil mi ya? Doğru bahsettim. <laughs> O zaman bitti diyelim. Ee, tekrarlıyorum. Sormak istediğiniz bir şey varsa bu değirmenlerle ilgili lütfen sormaktan çekinmeyin. Aşağı yorum olarak bırakabilirsiniz. E, linklerini de aşağı koyuyorum. E, bizim sitemizde de mevcut olacaklar. Baskı yok. İsteyen alabilir. E, bununla beraber kendinize iyi bakın. Kahveyle kalın.